Geçelim. Evet arkadaşlar, T N T modumuzu göstereceğiz şimdi. Arkadaşlar ilk önce Minecraft nasıl yüklenir videosunu göstermem lazımdı. Ama göstermeyeceğim. İkinci videom o olacak. beş like gelirse bir de bunun üstüne göstereceğim. Evet arkadaşlar, buna kaynak paketleri, paketlerim deyip etkinleştir diyeceğim tekrar. Evet, oyna diyeceğim ve şimdi T N T'lerimiz gelecek arkadaşlar. Gözüm acıyor ya benim. Çok. Ömer gel bakayım. Şimdi ben buradan uçup gidebilir miyim?
Geldim.
Aha. Ne oldu? Aa, bu da mı görünmez oldu? Ne oldu? Şaka maka bu da görünmez oldu. Aa, çok değişik. Değişik. Ne oldu lan? Ne oldu arkadaşlar, anlamadım hiçbir şey. Neyse biz T N T'lerimizi arayalım. Aha, burada T N T'lerimiz. Şöyle T N T'lerimizi alalım. T N T'ler. Şöyle şunları buraya, bunları koyalım. Evet, bu T N T'leri deneyeceğiz. Onlar burada mı oluyor? Nerede oluyor? Ah, evet, burada oluyor. En son nerede kalmışız? X dörtte. Sonra bu, sonra da bu. Ama o daha fazla vardı sanki orada. Bir bakalım. Hmm, yok, bu kadarmış. Bir de şey deneyeceğim arkadaşlar. Neyse. Olmadı, deneyecektim. Şimdi ilk bunları bunu deneyelim. Çakmak lazım bize. Tak. Vay, güzeldi bu. Anlamadım ki bu neydi şimdi? Tak. Yak. Yakmış lan. Tak diyor. Ne, bunu anlamadım. Naplım T N T'siymiş. Evet, güzel bir şey olacak. Oo. Güzeldi, bunu sevdim.
Tamam, bu ikisini oldu.
Ben de sevdim arkadaşlar.
Bu ikisini yaptık da biz. O artık orada kalsın da. Şimdi şunu merak etmiştim. Hem de nasıl etmiştim.
Ben de merak etmiştim.
Bunun üstüne basmamız mı lazım? Ne oldu? Bu neydi?
Bu neydi?
Yanına koyacağım. Üstüne mi koyacağım? Ne olacak?
Bu ne lan?
Buraya koydum. Yok oluyor. Nasıl oluyor? Neyse boş verin. Oha, geliyor bir bomba. Derine kadar gider. Ha, bence şöyle mi yapacağız? Olmuyor. Bunu anlamadım da. Bunu arkadaşlar bunu aha. Bir şey mi olacak? Vay, sevdim bunu.
Ben de sevdim.
Böyle bassak üzerine olmuyor.
Ya.
Vay, bir şeyler olacak. Ne olacak?
Bu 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 bu.
Of. Oyun çok pis kastı var ya. Bunu nükleer bombası bu arkadaşlar. Şu an kasabilir. Bunu sizin için yapıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Allah. Ne oluyor?
Allah.
Aha.
Oha.
Çok büyük bir şey oldu şu an. Allah. Dünya, dünya ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Oyun çökmüş. Bu oyunu çökerttik valla. Ne oldu lan, bu böyle kaldı öyle? Arkadaşlar bunu sevdim öyle bir.
Ben de sevdim.
Bu sekiz X T N T.
Öyle bir
sekiz X T N T.
sekiz X T N.
Ne olacak? Oo, güzeldi.
O ortada.
sekiz mi yazsak? Yok öyle bir şey.
sekiz değil.
Bunu merak ettim arkadaşlar. Bu, bu ne ki?
Ben de ben bunu çok merak ettim.
Allah, yanlış basıyorum.
Ben bunu çok merak
Bu ne ki? Bakalım.
ettim.
Allah.
Oha.
Hem patlatıyor hem yakıyor, güzeldi. Bu da herhalde şey, normal bomba gibi. Daha fazlası. X ikiyi de sizin için deniyorum. Yak dedim. Patladı. Arkadaşlar hoşçakalın. Bye.